Var burada, sorularınızı sorabilirsiniz.
Sayın Başkanım, öncelikle Söke'mize hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Dün AK Parti Milletvekili Sayın Erdem'in bir açıklaması oldu burada. Biz kendisini takip ettik, sizleri takip edemedik.
Hı.
Ee, bu mobbing sistemle ilgili sizin dava açacağınız sorusunu yönelttik kendisine. Bu konudaki neden korkuyor Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı diye bir açıklaması var. Buna bir cevabınız olacak mı acaba?
Neden korkuyorum ben anlamadım.
Müfettişlerle ilgili efendim mobbing açıklamanız var ya.
Ha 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 ha. Ya demirden korksak trene binmeyiz kardeşim.
Bu kadar mı efendim?
E yeterli.
Bizim şöyle bir şöyle bir açıklamamız olsun. Yani Mehmet Erdem'in siyasi e, cevabını müsaade ederseniz ben vereyim. E, Mehmet Erdem listeye konmadı. Listeye konmamasının nedeni acaba e, iki bin on bir seçimlerinde A K P bir dayak yedi bizden. Arkasında otuz Mart seçimlerinde bir dayak yedi. Sonra Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde de dayak yedi. Devamlı dayak yemesinden midir? Yani A K P milletvekili olarak. Yoksa acaba malum yapıyla olan ilişkisi nedeniyle mi listeye konmamıştır? Bunları açıklamadan neden korkuyor sayın e, milletvekili? Onu bir açıklasın. Biz de böyle bir cevap veriyoruz kendisine.
Bir de e, sayın vekilim, yani yüz kırk tane e, bu son bir, bir buçuk yıl içinde hani bu sayıyı söylememizden neden rahatsız oluyorlar ki?
Tabii.
Daha e, henüz bu başlangıcı söylediklerimin. Daha önceki yıllardakini söyleyeceğim, yazılar ortaya çıkacak, valilikten gelen yazılar epeyce bir şenlikli olacak yani. Ve daha sonra arkasından da sayın vekillerimiz soracak. Aynı şeyi A K P'li belediyelere yapıyorlar mı belediye başkanlarına?
Ankara Büyükşehir Belediyesi ile ilgili olarak hükümet sözcüsünün net suç duyurusu var. Dedi ki senin, sen Ankara'yı parsel parsel sattın dedi. Melih Gökçek'le ilgili olarak. Sen bununla ilgili herhangi bir şey yapmıyorsun da neden yüz kırk tane müfettişi Aydın Büyükşehir Belediyesi'ne gönderiyorsun? Biz de bunun arkasında bir bit yeniği arıyoruz yani. Kusura bakmasınlar.
Kendisi mi acaba?
Bilemiyoruz artık. Kendisi madem bu kadar e, kalkıp e, bu müfettişlerin gönderilmesiyle ilgili sayıdan e, Sayın Erdem'in bu kadar rahatsız olması acaba bizim de kafamızda bir soru işareti yaratıyor.
Ya hocam bir de şöyle bir şey var sayın vekilim. Ee, şimdi bazı siyasetçiler icraatleriyle gündeme gelemiyorlar. Çünkü yaptıkları hiçbir şey yok.
Evet.
Sadece e, bizim ismimizi kullanarak, Cumhuriyet Halk Partisi'nin ismini kullanarak, Özlem Çerçioğlu'nun ismini kullanarak basın mensuplarının dikkatini çekerek gündeme gelip isimden söz ettiriyor. Bakın dün buraya gelmiş ama sayın basın mensupları dolaştığı yerleri veya icraatleri bu zamana kadar neler yaptı, yapacaklarını değil, sadece bizimle ilgili olanlar. Çünkü başka türlü basın yazmıyor. Çünkü hiçbir iş yapmadılar. İşin aslında özeti.